Ne oluyor? Siz de kimsiniz?
Yakalayın şunları.
Hayır, bize dokunamazsınız. Ben Sultan İbrahim'in gözdesi Zafire Sultanım. Bu da Şehzade Osman. Zinhar dokunmayın bize. Yoksa hepinizin canını alırlar.
Altın yumurtlayan tavuk kesilir mi? Bizim için altın değerindesiniz. Götürün şunları.
Hayır, hayır bırakın. Hayır lütfen, lütfen bırakın.
Ay duydunuz mu? Zafire Hatun'u oğlunu korsanlar kaçırmış. Kim bilir nerededir şimdi. Ay ay. Hünkârımız öğrenince delirecek vallahi.
Kurtulduk Süleyman. O hatunun varlığı benim için tehditti. İbrahim gittiği yerden geri getirdi onu ve oğlunu.
Zafire ve zinasından sonsuza dek kurtulduk. Bizim baş hasekimiz, Turhan Sultanımız.
Gitti. Gitti kızım gitti. Zaferim gitti, zaferim gitti. Torunum gitti.
Ne dersin sen Fatma? Korsanlar Zafire'mi ve oğlumu mu kaçırdılar?
Evet İbrahim. Üstelik Zarife'yi ve Osman'ı hanedan mensubu sanıyorlar. Durum hiç iyi değil. Bir an evvel Osman'ın oğlun olmadığını ilan etmen gerekiyor. Bu durum bir gün tarih kayıtlarına yanlış yazılırsa yüzyıllar sonra insanlar hakkımızda ne düşünür?
Asla. Ben yapacağımı biliyorum. Biliyorum, biliyorum.
Maltalılarla sulhumuz yok. Maltalı harbi keferedir. Fırsat buldukça gemi ve liman yağmalar, vurur. Biz de Malta'yı nerede bulsak vururuz. Lakin iki taht şehri olan İstanbul'la Edirne arasında haydutlar türeyip burnumuzun ucunda köyler ve çiftlikler basması ve Müslümanları öldürmesi böyle değildir. Devlet asayişle durur. Halkın emniyet ve huzur içinde yaşamasıyla durur. Sancak beyleri ve valiler rüşvet alır. Kadılar rüşvet alır. Yanımda bulunup akıl danıştığım kimseler, hatta validem Kösem Sultan dahi rüşvet alır. Ve mansıpları ehline vermezlerse ne ahiller iş başlarına geçer ve yerinin ehli olmayanlar zalim olur. Hele kadılar Zeyd'in hakkını Amr'e verir ki zulmle yıkılır. Ben harbi kefereden korkmam. Gerekirse ihanet eden Müslüman beyindeki kafirlerdir. Allah bana onların hakkımdan gelmek için kudret versin.
Mecburen gideceğim. Başka çarem kalmadı. Sözüm, emrim ve hükmüm İbrahim'e, oğluma geçmiyor. Bir müddet Florya'da kalırım. Gün gelir. Elbet geri dönerim sarayıma.
Validem, sizin bu saraydan gidişiniz demek tüm düzenin bozulması demektir. Ben sizin kadar güçlü değilim. Baş edemem.
Güçlü olacaksın. Sen benim kızımsın. Şartlar ne olursa olsun dimdik duracaksın. Düşmanlarımıza fırsat vermeyeceksin. Saray sana emanet Fatma.
Ne zaman gideceksiniz validem?
Sabah erkenden gidiyorum.
Ben gideyim. Siz dinlenin validem.
Bu akşam yemek vakti geldiğinde Atike, Turhan, Fatma Sultanlar daireme gelecek. Haber et. İlaveten sen ve Hacı Ağa da geleceksiniz.
Valide Sultan yarın sabah gidiyormuş, öyle mi?
Evet gidiyor. İstediğini yaktım. Bak gördün mü? Sen iste, dünyaları önüne sererim.
Hünkârım, beni sevdiğinize her gün daha da inanırım.
Şüphem mi var yoksa? Söyle, söyle hançerliyim kendimi. Sen yeter ki inan seni sevdiğime.
Aman hünkârım, hançerlemenize ne hacet? Ben Valide Sultanımız yarın sabah gidince dairesine ben yerleşmek istiyorum.
Seneler evvel Sultan Ahmet Han vefat ettiğinde tahta Sultan Mustafa geçti. Ve beni validesi Halime Sultan ile sürgün etti. Gitmek zorunda kaldım. Evlatlarımdan ırak düştüm. Benim gidişim ile sarayın dengeleri bozuldu. Devletin düzeni bozuldu. Ben gider gitmez iktidar savaşı başladı. Benim boşluğumu doldurmaya çalıştılar. Lakin başaramadılar.
Hiç kimse sizin boşluğunuzu dolduramaz validem. Ne zekası, ne gücü, kudreti yeter. Sizin yegane varlığınız cümle Osmanlı mülküne bedeldir.
Doldururlar. Bugüne kadar kimler geldi kimler geçti. Hamdolsun hepsini gördük. Sizlerden ben yokken sarayı korumanızı, nizamı sağlamanızı istiyorum. Turhan başhaseki olarak haremin nizamından sorumludur. Hümaşah'a fırsat verme. Yoksa gidişatımız iyi değil. O bizim en büyük düşmanlarımızdan biri.
Validem, Filurya bahçesinde işlerinizi kolaylaştırmak için hizmetinize bir veriyorum. İsmi Kuşçu Mehmet'tir. İyi yetiştirilmiş, eğitimden geçmiştir. Bize de sadıktır. Bir vaziyet olduğunda ona söylersiniz.
Âlâ. Şimdi beni yalnız bırakın.
Kösem Sultan'dan yarın kurtuluyoruz. Ve ben bu sarayın tek kadını olacağım. İdare artık bende. Geriye sadece Valide Sultan olmam ve tüm cihana hükmetmem kaldı.
Bu kaçıncı sürgün? Kaçıncı kere sarayından ırak kalman Kösem? Seni evinden, yuvandan gönderiyorlar. Seni anlamıyorlar. Ey Kösem! Senin lütfun ihsanın olmasa kimsecikler oynamaz. Dünyada görünen bütün varlıklar, insanlar, hayvanlar, balıklar, kuşlar, böcekler, gözümüzün gördüğü bütün zerreler senin lütfunla, senin aşkınla oynayıp durmaktalar. Ben ay ile aynı huydayım. Uyumuyorum, sabaha kadar söz söylüyorum. Ey özlem duyanlara yakın olan dost! Bu gece gönül gözün açık, beni gör, beni dinle. Ay benim şahidim oldu. Yıldızlar benim ordumdur. Ey ay! Sen bu gece yıldızların yağdırdığı oklara karşı siper ol.
Derya üzerinden Malta adasına sefere niyetim. Sen Yusuf Paşa, kaptanı deryasın. Benim mutebbimimdir. Donanmayla ve orduyla Malta'ya gidip korsanların kökünü kazısın, yok etsin. Zafiremi ve oğlumu bana getirsin.
Siz hiç merak etmeyin hünkârım. Maltalı korsanlara haddini bildireceğiz. Demir yumruk gibi tepelerine çökeceğiz. Zafire Hatun'u ve oğlunu geri getireceğiz.
Sana güveniyorum Yusuf. Sana güveniyorum.
Ay gitti koca valide vallahi. Hümaşah sürgün etmiş diyorlar. Dikkat etmek gerek bu telli hasekiye. Hepimizi çiğ çiğ yer.
Benim kimseden korkum yok Şivekar Hatun. Sen korkuyorsan orası başka tabii. Valide Sultan gitti. Turhan Sultan tek kaldı. Bakalım neler olacak.
Yer yerinden oynayacak Dilaşub Sultanım. Vallahi dikkat et sen de. Hümaşah Hatun seni de sürmesin. <laughs>
Kes sesini şivekar. Karşında bir sultan olduğunu unutma. Sen git yemek ye biraz.
Ayol buna da laf söylenmiyor. Dört ayarıyla kaybetti başhasekili, acısını benden çıkarıyor. Aşivekar kendine gel. Böyle mutsuz hatunlar için kendini üzme. Git yemeğini ye.
Ne işin var senin mutfakta Şivekar?
Ay seni merak ettim Meleke Hatun. Valide Sultan giderken pek bir üzgündün.
Tabii ki üzgün olurum Şivekar Hatun. O benim annemden farksızdır. Şimdi evinden uzak kaldı. Sürgün edildi.
Neden sürgün edildi ki? Hümaşah denilen iblisi mahlukat sebep oldu değil mi?
Evet Şivekar Hatun. O yılanın işleri bunlar.
Lakin bedelini ödeyecek elbet. Valide Sultanımız kendisine edilen ihanetleri, kötülükleri unutmaz. Ve lakin iyilikleri de unutmaz.
Ay, üzülme sen de Melike Hatun. Ben de üzülürüm bak.
Sağ ol Şivekar Hatun. Haydi sen taşlığa dön. Ben iyiyim, bakarım başımın çaresine. Bugüne kadar hep yalnızdım. Üzüntülerimi, acılarımı tek başıma yaşadım. Ve tek başıma dizginledim bu acıları. Şimdi de öyle yapacağım. Acılarımı tek başıma dizginleyeceğim.
Burada ne kadar kalacaksınız valide sultanım?
Çok kalmaya niyetim yok. İbrahim'in verdiği kararın ne kadar yanlış olduğunu anlamasını bekleyeceğim.
Peki ya hünkârımız kararın yanlış olduğunu anlamazsa?
O vakit İbrahim'i çaresiz bırakırım. İsyan kapıda. Ahali ve ulemanın İbrahim'in verdiği sağlıksız kararlara tahammülü kalmadı.
İbrahim'in hata yapmasını bekleyip isyan tertip ederiz. Tıpkı zamanında Murat'a yaptığım gibi. Murat güçlü tabiatlıydı, benimle savaştı. Lakin İbrahim'in tabiatı zayıf. Güçsüz bir padişah. Gücü yetmez.